Bana bak çocuğum. Şimdi bu çiçekleri alıyorsun, aşağıya bahçeye iniyorsun, tek tek hepsini ekiyorsun. Ben de geleceğim birazdan. Sonra oradaki işlerin bitince gelirsin buradan bu çöpü alırsın, dışarı atarsın.
Tamam anneciğim. E, aralarına biraz maydanoz da ekeyim mi anne?
Bana baksana sen. Sen bana niye anne diyorsun?
Gizem'le evlenince anneciğim olacaksınız ya ondan.
Öyle bir şey olmayacak çocuğum. Hiç heveslenme. Siz Gizem'le ikiniz evlenmeyeceksiniz.
Allah neyi murad etmişse o olur anneciğim.
Ay vallahi cinnet geçireceğim.
Aa. Anne. Ne yapıyorsun sen ya? Evimize gelen misafiri mi çalıştırıyorsun? Aa, bıdığım sen niye yoruluyorsun ya? Bırak bakayım sen şunları şuraya.
Ay bırakma. Bırakma çocuğum. Bırakma. Kızım ne var bunda? Yani o iç güveysi misafir olarak geldi bu eve. Sen ne bekliyordun ki?
İç güveysi misafiri de ne anne ya? Yeni yeni şeyler duyuyorum. Bıdığım lütfen bırakır mısın sen şunları? Hadi gel bak hava mis gibi. Biraz yürüyüş yaparız, hava alırız. Hem de seni şu angaryalardan kurtarmış olurum. Bırak hadi.
Gizem'im benim çok işim var. Daha onların hepsini bitirmem lazım. Anneciğim kızar sonra.
Ay bak anneciğim diyor çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım.
Ay ben çıldıracağım burada gerçekten ya. Ver sen şunu bakayım. Babişim sen bugün az yorulmuşsun belli. Al bakayım bunları. Hadi sana kolay gelsin. Gel gidelim.
Ayıp ama.
Boş ver.
Kadir. Ay bu çocuk var ya çok dirayetli çıktı. Hmm. Yani sıkılsın bu evden gitsin diye ne kadar angarya iş varsa hepsini yükledim bana mısın demiyor. Vallahi havuzu temizlettim.
Ne?
Ay sıçratma çocuğum, sıçratma.
Pardon anneciğim.
Bak bak şuralarda hep çer çöp var. Al al. İleride ileride çocuğum. Bak daha ileri.
Tamam.
Heh, heh, heh. Oralar hep. Heh, heh, heh. Al onları al al. Ay bak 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 bak. Uçtu uçtu nereye geldi? Şunları da şunları da. Heh.
Aldım anneciğim.
Al çocuğum. Düşemeyesin inşallah.
Anneciğim az ayağınızı çek.
Ay. Ay buraları değil. Şöyle yukarıları al.
Bunları mı?
Münasebetsiz. Şuraları ayol şuraları.
Tamam anneciğim.
Hı. Hı, güzelce güzel bak. Tek arkada kalıyor. Kalmasın. Tek bir yaprak istemiyorum. Hepsi.
Nasıl olmuş anneciğim? Cincik gibi. Anneciğim öğretmişti bunu bana. Gurbette tek başıma kalınca yemeğimi yapıp yiyeyim diye. Aç kalmayayım diye. Ya e, Trabzon'da annemin bir tane Zeliha teyze diye yan komşusu vardı. Ya bunu zeytinyağlı bir güzel yapar. Böyle içine her tür sebzeden de koyardı. Böyle mis gibi ya. Parmaklarımızı yerdik. Öyle böyle değil.
Yaptırdım.
Yalnız o bana anneciğim demesi yok mu? Ay uyuz oluyorum, uyuz oluyorum. Kadir, bak senden çok rica ediyorum. Ne yap yap bu çocuğu derhal bu evden gönder.
Karıcığım biraz sakin ol. Sonra konuşuruz. Ben şunları bir halledeyim geliyorum.
Ayol sen nereye gidiyorsun? Kadir!